Vallahi gidişatı soruyoruz gülüm.
Abi gidişat çok kötü ya. Gerçekten kötü. Yoğun çalışma, yoğun tempolu çalışma olsun. Hani birçok şeyin zaten fiyatı arttı. Aldığımız asgari ücretin birçoğu zaten kiraya gidiyor. Kiradan sonra kendimiz için vakit ayırsak. Bakın günde iki tane çocuğu alın bir aile düşünelim. Anne baba ve iki çocuk. Günde üç öğün simit ve çay bile içse. Simit yirmi, çay kırk. Çayla beraber kırk oluyor. Bunu beşe çarp yüz yapıyor. Yani günde aynen öyle.
Simit hesabı yapıyorsun mesela. Evet.
Yani bak çok basit düşünüyorum.
Evet.
Sadece bir tane simit ve bir tane çaydan düşünüyorum. Evet. Bunu da yani en kötü bir yerde yediğinizi içtiğinizi düşünüyorum. Saçma sapan insanların yanında. Ya da güvenlikten bahsedelim. Son zamanlarda oluşan cinayetler olsun ya da e, kadınlarımıza yapılan kötülükler olsun. Bunları da her, yani her şekilde göz önünde bulundurmamız gerekiyor ki.
Özellikle gençlerin mesela yani kötü yolda uyuşturucu falan.
Evet. Bu çok kötü. Yani nasıl diyebilirim ben size? Mesela bakın beyefendi görüyorsunuz. Yani anlatmaya daha gerek yok zaten. Kendini bilen bir insan zaten bu şekilde giyinmez. Yani çünkü bir insan ilk önce giyinişi sonra karakteri ortaya çıkartır. Kesinlikle böyledir. Teşekkür ederim.
Okuyor musun kardeşim?
Okul okumuyorum. Mecburiyetten çalışıyorum ben. Aynen öyle.
Annem babana mı bakıyorsun? Ondan dolayı.
Yani ailemize para veriyoruz biz de. Abimle beraber çalışıyoruz. Okulu bırakalı da çok oldu zaten ben.
Baban çalışabiliyor mu?
Babam da çalışıyor. Abim de hepimiz çalışıyoruz.
Eviniz kira mı?
Evimiz kira değil. Kendi evimiz Allah'a şükür.
Kira olsaydı.
Kira olaydı çok kötü olurdu. Vallahi aç bile kalırdık, o kadar söyleyeyim yani.
Peki bir genç olarak gelecekten ümidin var mı kardeşim?
Bir genç olarak gelecekten ümidim var mı? Sanırım yok.
Niye yok? Böyle etrafa baktım.
Yani gerçekten yani belli değil mi işte sosyal medyada son zamanlarda trend olan videolara bakarsak çoğunlukla gençlerin yaptığı saçma sapan hareketler göz önünde bulunduruluyor. Ve insanlar da bunu gidiyor iyi bir şeymiş gibi. Yani bunu ters tepmeleri gerekiyor. Yani bakın mesela ben gayet normal giyiniyorum değil mi? Bunu her insan yapabilir. Yani dediğim gibi ilk önce giyinişte ya da bir insana nasıl baktığın önemli. Mesela sokaktan geçen bir insan neden dik baksın herhangi bir insan? Öyle değil mi? Yani evli bir insanın karısı olur, çocuğu olur. Mesela neden? Bazı yaşlı insanlar da bakıyor, yapıyor bunları. Haberlerde çok görüyoruz biz. Çok şey şahit oluyoruz. Gayet yanlış şeyler bunlar. Yani benim gençlere yapabileceğim tek öneri hem birazcık dine bağlı yaşamak hem de insan olmak bu kadar zor değildir.
Teşekkür ederim. Eğitim sistemi nasıl peki gençler deyince?
iki bin on dörtten sonra okuyan insandan hiçbir şey olmaz. Bakın iki bin on dörtte üniversite mezunu bir insan olarak düşünelim. iki bin on dörtten sonra bir insan üniversite mezunu olarak çok güzel bir yerlere varabilirdi.
Şimdi
Şu anki BİM'e gidin, A yüz bire gidin, reklam değil bu arada. BİM'e gidin, A yüz bire gidin, herhangi, aynı hepsi üniversite mezunu.
üniversite mezunları çalışıyor.
Bak lise mezunları bile değil. Lise mezunu insanlar hiçbir şey yapamıyor. Atölyelerde çalışıyorlar, amelelik yapıyorlar.
Cumhurbaşkanı C H P ülkeyi yönetemez diyor. Katılıyor musunuz?
Katılıyorum.
Niye katılıyorsunuz? Niye yönetemez?
Onlarda ahlak yok. Ahlak olsa yönetirler.
Ne anla Ne anlamda ahlak yok?
İslami.
Evet.
Tek kelime o. Başka bir şey yok. Ben şeriatçıyım. Ne Tayyipçiyim ne C H P'liyim. Allah'ın kanunu. Bitti.
Var mı Allah'ın kanunu şu anda?
Yok. Onun için Atatürk'ün düzeni değişecek. Kurduğu o düzen var ya, Osmanlı'yı yıktı. Anladın mı? Benim içim dolu. Sistem değişecek. Çocuklarımız ahlaklı yönetilecek. Çocuklarımız okullarda Allah'ı öğrenecek.
AK Parti öğretemiyor mu abi?
Öğretemiyor. Hep AK Parti'ye oy verdim. Artık vermiyorum.
Niye vermiyorsunuz?
Çünkü şöyle diyeyim ben. Bir çocuk emekler. Bir çocuk koşar. Bir çocuk e, artık bir yerlere gelir, bir şeyi yapar. Ama AK Parti yapmıyor.
Ekonomiden memnun musunuz?
Şöyle ben şükrediyorum. Çünkü niye biliyor musun? He, bir de şu nokta var. Bak bunu da söyleyeyim. Biz nasıl yaşıyorsak Allah bizim başımıza öyle adam veriyor. Şu, bak şu sokaklara, ben şeyden geliyorum, bak alışveriş yaptım. Şu memlekete Amerika'dan, Almanya'dan biri gelse bu memleket Müslüman mı demez. Anladın mı? Demez. Onun için biz kendimizi düzeltmediğimiz sürece bu memleket düzelmez.
Allah da bizi düzeltmeyecek diyorsun, öyle mi?
Düzeltmez. Çünkü niye biliyor musun? Ee, biz Kur'an'a uymuyoruz. Ee, namaz kılıyoruz mu? Sen kılıyor musun? Ben sana söylüyorum, namaz kılıyor musun?
Evet, evet.
Ee, e, iki rekat namaz iki dünyadan hayırlıdır diyor.
Kılıyorum. Kılıyorum.
İki rekat namaz.
Sadece namazla bitiyor mu? Adaleti ne yapacağız?
Bitmiyor. Namazdan önce ahlak.
Adalet?
Adalet e, şöyle ben Tayyip Erdoğan'ın mesela ben ne şöyle İslamcıyım diyor ama kalbini bilemem ki.
Var mı adalet sence Türkiye'de?
Belki Amerika'nın ajanı.
Adalet var mı Türkiye'de peki?
Ne yönden mesela?
Hak hukuk yönünden.
Ee, yani parasal mı? Emekliye verilen on yedi lira emekli maaşı alıyorum.
Her türlü, her türlü evet, aynen. Ya adalet mi bu yani?
Çalışıyormuş.
Adalet mi bu?
E şimdi şöyle mesela C H P'nin bir tane adamı hani televizyonlarda izliyoruz ya, çaldılar diyorlar, içeri attılar. Herkes bazıları yapıyor, kapatılıyor belki. Bilemem. Ee, adalet derken önce insan kendini düzeltecek ki adalet yaratsın.
Bir şey soracağım, hatırlatmak için söylüyorum.
Heh.
Bir e, makara bakara diyen bir bakan vardı, AK Parti'nin bakanı vardı, Egemen Bağış.
Ben hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum mu? Her şeyi hatırlıyorsun, Egemen Bağış'ın Allah'ın ayetleriyle alay ettiğini hatırlamıyor.
Onu bilmiyorum. Duymadım.
Değil mi?
Bak duymadığıma, duymadığıma bir şey demem. Ne diyor? Eskiden mesela bir hırsızlık yapan kişi iki tane şahit.
Başka bir şey daha sorayım. Cumhurbaşkanı nas diyordu faize. Ben olduğum müddetçe faiz olmayacak diyordu. Ama kur korumalı faizden Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası milyarlarca dolar zarar etti.
Ee, İslamiyet'te faiz yok ki. Haram.
Ama Cumhurbaşkanı ben İslamcıyım diyor.
Ee, şöyle, bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu <laughs> şöyle bir şey düşünüyorum. Cumhurbaşkanı'nın elinde bir şey yok biliyor musun şu an? Bu düzen değişmedi.
Dünya liderim diyorlar Cumhurbaşkanı için.
Abi o, o şimdi Cumhurbaşkanı belki çoğunluk olsa ne yapacak biliyor musun? Bu rejimi değiştirecek belki.
Çoğunluk değil mi Cumhurbaşkanı?
Değil. Mecliste her dediği olabiliyor mu? Mesela şöyle, e, içki, birhaneyi kapatacağım dese, yasaklayacağım dese, faizi yasaklayacağım dese ne olur biliyor musun bu ülkede?
Birçok şeyi kapatıyor. Kayyum atanıyor oraya buraya falan. Şirketlere, gazetelere, televizyonlara. Onları yapıyorlar. Bunu neden yasaklayamıyorlar mesela? Zararlı olan şeyleri.
E, yasaklayamıyor çünkü şöyle, e, ben şöyle düşünüyorum. Ya e, biz, ben mesela şöyle diyeyim size. Bu ülkede e, şuna inandım ben, Özal'ı da gördüm, Ecevit'i de gördüm. Ecevit diyorlardı ki ayak üstüne Amerika'nın başkanına şey yapıyor. Ya, Tayyip şimdi Amerika ile görüşüyor ama abi biz Müslümanız ve Filistin'de o kadar insan ölüyor. Biz ne yapabiliyoruz? Yani bu da önemli yani. Biz, sen diyor ki adalet yok. Filistin'de banyo yapmaya değil su içmeye bulamıyorlar. E biz burada, sen bana soru soruyorsun, diyorsun ki emekli maaşına adalet yok. Önce biz kendi Müslüman mıyız biz? Elhamdülillah değil mi? Biz Müslüman olarak birleşemiyoruz. Birleşemiyoruz. Bu neden kaynak?
İsrail deyince, Gazze deyince aklıma bir şey getirdin. İsrail'le ticaret yapıldığı söyleniyordu. Hatta bunu bazı bakanlar da onayladı. Şimdi de yapılmıyor deniyor. Bu vicdanlara sığıyor mu?
İsrail'le mi?
Evet.
Yapılmaması lazım. Niye biliyor musun? Ben size bir şey söyleyeyim. İsrail'de benim duyduğuma göre Atatürk'ün heykeli varmış. Niye var orada, başka ülkede yok? İngiltere'de yok.
Küba'da da varmış ya.
Yok. Niye biliyor musun?
Evet.
Ben Osmanlı'yı da takip ediyorum. İlkokul mezunuyum ben. Okumadım. Osmanlı'nın tarihini e, dinliyorum. E, yani şey yapıyorum. E, mesela Cumhuriyet olayında şu var. Ne var biliyor musun? Cumhuriyet aslında nasıl kuruldu mesela? Osmanlı yıkıldı, Cumhuriyet geldi.
Atatürk'ü neden bu kadar çok Atatürk'e karşı bir şeyiniz var?
Atatürk'ün tabanı yüz yıllık bir şey vardır. Atatürk e, aslında Atatürk'e şey var derken şu. Yani Atatürk bu düzeni kurdu esas. Tabanda yüz yıllık değil.
İyi bir düzen değil mi bu düzen?
Emekliler Yani memlekette durum iyi değil.
Bir taraftan uzaya gidiliyor.
Evet, bir taraftan uzaya gidiyor.
Ama vatandaş nereye gidiyor?
Gabar'da petrol çıkıyor.
Vatandaş Orta Çağ devrine tekrar geri dönüyor.
E bu arada Gabar'da petrol bulunuyor ama akaryakıta zam geliyor.
O olabilir.
Zonguldak'ta gaz var.
Nasıl?
Zonguldak'ta gaz var ama gaz pahalı, mazot pahalı.
Bu başka bir şey daha söyleyeyim. Ee, bir asgari ücretle veya bir emekli maaşının artı iki tane küçük altın da alınamıyor.
Yani küçük altın alınamıyor, e, bırakalım. Yani buradan on metre ileri yürüyemiyorsun yani. O kadar kötü durum şu anda.
Cumhuriyet Halk Partisi ülkeyi yönetemez diyor Cumhurbaşkanı.
Ee, yanılıyor. Ee, ülkeyi yönetecek olan Cumhuriyet Halk Partisi. Bu ülkenin çimentosudur Cumhuriyet Halk Partisi. Gene yönetecek olan Cumhuriyet Halk Partisi olacak.
Diyorsunuz.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi olmasa zaten emekli bu kadar maaş alamaz, asgari ücretli bu kadar zam alamaz.
Bunu niçin hatırlattınız? Yani niye hatırlattınız bunu?
Ya benim babam da emekli, köyde yaşıyor ama bana diyor yetiyor diyor ama şehire çıktığı zaman şehirdeki fiyatları bilmiyor. Bilmediği için de diyor ya al bana yetiyor. Ya baba yetmiyor kardeşim. Yetmiyor. Niye? Sen dışarı çıkmıyorsun. Evden dışarı çıktığın zaman şehirde lambayı yakıyorsun ve vergiler başlıyor. Çeşmeyi açıyorsun, vergiler başlıyor. Yani minibüse bin vergi, otobüse bin vergi, ekmek al, hepsi vergiler devam ediyor. E bu zaman o para yeter mi? Ha bir de şu var. Bu bizim milletimize hak. Emekli verdi. Bu adamı yukarı çıkarttık. Emekli ettiğini buldu. Yapacak bir şey yok. Diyecek bir şey yok. Ama gidişatımız iyi değil. Ama e, yapacak da ne var? Ya bulunmaz bir Hint kumaşı yok bizim memlekette. Her şey var. Ama deneyeceğiz. Ya denedik mi?
Maaşlar yetmiyor.
Maaşlar yetmiyor değil mi?
Deneyeceğiz derken neyi kastediyorsunuz?
Yani şimdi ya yenilik yeniliktir her zaman için.
Yeni bir
Ben e, Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı, memleketin Cumhurbaşkanı olsun, olduğu için saygı duyarım. Kim olursa olsun. Sevip sevmek başka mesele, yönetmenlik başka mesele, insanların geçim derdi başka mesele. Yukarıdakiler, sayın vekiller üç yüz milyar maaş alırken para var. Asgari ücret diye yirmi iki lira. Çok paraya bu size yeter. En düşük otuz beş bin lira olması lazım. En düşük bana göre. Daha da olması lazım da en düşüğü diyorum. Emekli en düşüğü yirmi beş liradan aşağı olmaması lazım.
Ülke kaldı ne memleket kaldı. Neyin gidişatını soruyorsun?
memleket duruyor.
Memleket duruyor da insanlar bitmiş.
Yani ne anlamda bitmiş abi?
Her türlü.
Ekonomik.
Ekonomik, geçim, her şey ne dersen de artık. Her, her, her anlamda bitmiş.
Cumhurbaşkanı C H P ülkeyi yönetemez diyor. Siz katılıyor musunuz?
Kendisi yönetebiliyor mu?
Yönetebiliyor mu?
Yok, hayır.
Fiyatları görüyoruz malum. İşte çarşıdan geldik.
Ne aldınız? Ne kadar aldınız mesela?
Vallahi şunlara bir iki yüz.
Herhalde et aldınız diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet. bir iki yüz verdik maalesef.
bir iki yüz. Bir kilo mu? Bir buçuk kilo mu?
Hayır, yarım.
Yarım yarımşar kilo.
Birisi yarım kilo, bir de e, bir kokoreç aldık. bir iki yüz.
Bu aldıklarınızı bundan on yıl önce almış olsaydınız kaç para verirdiniz?
Ya, on yıl önceye geri gitmeye gerek yok. beş sene önceye gitsem bile yani daha farklıydı fiyatları.
Bugün şöyle diyelim, yirmi bin liraya artık iki tane küçük altın da alınamıyor.
Maalesef yani şimdi <laughs> ben emekli olarak söyleyeyim. Yani aldığımız emekli maaşıyla bir buçuk çeyrek alabiliyoruz. Bundan on sene, on beş sene önce yedi buçuk çeyreğe denk geliyordu, tekabül ediyordu.
Maaşınız.
Tabii canım yani çeyrek altın olarak hesaplarsanız maalesef ülkenin durumu bu.
Niye böyle oldu beyefendi?
Valla bunu <laughs> siyasetçilerin söylemesi gereken konular bunlar. Yani halkın neresi?
Şimdi iki bin yirmi üçte düzelecekti. iki bin yirmi üçün üzerinden iki yıl geçti. Hala emekli ve işçi ayın sonunu getiremiyor.
Ya maalesef yani şimdi bizim üç, okuyan üç tane çocuğum var. Yani biri üniversite, biri lise, biri ortaokula gidiyor. Ya bazı şeyleri konuşmamak lazım. Yani susmak bence çok şey anlatıyor yani bu ülke için.
Anlayabiliyor mu peki siz sustuğunda yöneticiler?
Maalesef yani maalesef kulakları tıkalı tabii bazı şeylere herkesin. Onlar için gül
Ya hakikaten kardeş siz emeklisiniz, muhtemelen çalışıyorsun.
mecburen tabii çalışıyorum.
Üç tane evlat.
Evet.
Yani üçü de okuyor. Bunların ulaşım masrafı var. Okulda, kantinde işte ne bileyim sandviç yiyor bilmem. Belki de anneleri.
Maalesef.
Aç geldiği zamanlar oluyor.
Ne diyorsun abla ya?
Öyle yani, ben okulun kantini çok pahalı diyor, almadım hiçbir şey diyor. Ama öyle yani.
Bugün mesela biz çocuğumuza yüz lira harçlık veriyoruz okulda. Ya yüz lirayla ne olabilir yani? Bugün bir paket sigara olmuş yüz lira.
Üçüne de mi yüz elli lira veriyorsunuz?
Ya hayır tabii üniversiteye gidene daha farklı e, ücretli veriyoruz.
Tabii Bursa'da mı okuyor?
Çünkü onu hayır Edirne'de.
Bir de öyle.
Evet dışarıda.
Şey mi? Yurtta mı kalıyor yoksa?
Şu an için yurt, Allah'tan yurt çıktı da yani şu an için şey, çıkmasının malum ya, ya özel yurt tutacaktık ya da ev tutacaktık yani.
Çıkmasaydı?
Başka çaremiz var mı?
Borcunuz var mı beyefendi?
E olmaz olur mu tabii kart, <laughs> kartları taksit ettiriyoruz.
Bankalar mı?
E tabii canım banka.
Şimdi artık komşudan almak yok. Şimdi maalesef artık komşudan al, borç istemek gibi bir şey yok.
Komşu da yok ki artık.
Herkes bankalara. Yani açsınlar bankaların şeylerini bir incelesinler. O zaman zaten
otuz milyonun üzerinde kredi kartı borçlusu veya kredi borçlusu var.
o, o zaten onu gördükleri zaman ülkenin durumunu anlayacaklardır maalesef.
Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Geçinebiliyor musun?
Geçinebiliyor abi rahat rahat.
Nasıl geçiniyor? Ne yapıyorsun? Çalışıyor mu?
Abi çalışmıyor. Fabrika sahibi.
Fabrika sahibi sen. Babanın, babanın parası var. Öyle mi?
Biraz yani öyle.
Sen çalışıyor mu babanın yanında?
Çalışıyorum abi ya. Ara sıra uğruyorum dükkana.
Gelecekten ümidin var mı?
Var abi inşallah. Bakacağız bakalım.
Okuyor musun?
Okuyorum abi açıkta.
Ne okuyorsun? Aç, açık.
Torna, makinacılık.
Oo, yani sanat öğreniyorsun öyle mi?
Evet sanat öğreniyorum abi.
Peki sanat öğrenince sanatını yapacak mısın?
Yaparım abi.
Ülkenin ekonomisini nasıl görüyorsun böyle? Emekliler, işçiler, çiftçi falan geçinemiyor ama.
Abi herkesin kendi derdi diyeyim. Ne diyebilirim?
Beni onların derdi ilgilendirmiyor mu diyorsun yani?
Yok abi çalışmaları ne hani fazla çalışan şey olur.
İşte, e, asgari ücret alıyor adam, ne yapsın?
Kazanır.
Çalışıyor işte.
Doğrudur abi hani zam bekleyişleri vesairesi. Daha fazla bir şey diyemem yani.
Teşekkür ederim.